Ben Oğulcan Gürçağlar, yirmi beş yaşındayım. Siber güvenlik sektöründe kod analizi üzerine çalışmalar yapıyorum. CodeThreat isimli kurucu ortağı olduğum bir şirketin mensubuyum. Şimdi neden siber güvenlik alanını seçtim? Siber güvenlik alanı çok daha e, günümüzde heyecanlı denilebilecek bazı konular üzerinde çalışmalar yapıyor. Aynı zamanda e, bizim okulumuzdaki e, hocalarımızın da, özellikle İbrahim Özçelik hocamızın da bu konuda yaptığı çalışmalar haliyle öğrencilerine de yansıyor. Genel bir fakültenin konsepti haline dönüşmeye başlamıştı. Özellikle benim e, ilk okula girdiğim zamanlarda, iki bin on dört iki bin on beş yıllarında. E, çok bir siber güvenlik konsepti oluşmuştu. Açıkçası aklımda tamamen bir e, seçim yapma gibi bir şey yoktu. Her e, türden ben e, her çiçekten bal almaya çalıştım. Her konudan öğrenmeye çalıştım bir şeyleri. Ama siber güvenlik her seferinde daha cazip geldi. Hem e, insan kaynağı olarak Türkiye'deki eksiklik de cabasıydı. Daha çok eğitim ve e, seminerlere katılma fırsatımız oluyordu. E, bu açıdan yavaş yavaş böyle kanıma girdi siber güvenlik. İkinci sınıfta e, İbrahim Özçelik hocamızın e, şeyiyle, e, yaptıklarıyla bir etkinlik olmuştu, kamp olmuştu. B G A'nın e, Winter kampı olmuştu kış ayında. Oranın sınavına girdim. E, bizim okulumuzda oluyordu ve kontenjanı bizim okulumuzda yapıldığı için yüksekti. üç kişi falandı galiba. üç artı iki miydi? üç müydü? Öyle bir şeydi. E, diğer bütün üniversitelerden de kazananlar o e, iki hafta boyunca, bir hafta boyunca e, ne kadar uzun sürdü hatırlamıyorum ama her gün yapılacak bir eğitime hak kazanmış oluyorlardı. Onun sınavlarını geçtim. Orada çok değerli insanlarla tanışma fırsatı edindim. Hem B G A'dan hem e, kazanan arkadaşlarımdan. Üniversitemizde böyle bir fırsat yakaladıktan sonra, e, tabii o haftada gayet iyi bir, de, bir şekilde değerlendirdikten sonra e, o kampın ardından e, NormShield'da çalışmaya başladım. Bizim yine Teknokent'te ofisi olan bir şirketti. Bir startup'tı o zamanlar. Şimdi ismi değişti. Black Kite oldu sanırım. Ee, bu şekilde bir fırsat gördüm ve bunu orada değerlendirmek istedim. Hem e, bunun bana özellikle e, üniversitemizin fırsatlarını kattığı en güzel örneklerden bir tanesi olarak düşünebiliriz.
O kampın ardından e, bayağı bir e, aldığım işe sarıldım yani. Her şekilde tabii bu e, işe başladıktan sonra ilk iş olduğu için resmiyette bir heyecanla böyle bir e, tutunma isteğiyle işime sarıldıktan sonra tabii yavaş yavaş okul sekteye uğrayabiliyor. Burada işverenlerin e, sağ olsunlar e, yardımcı olması gerekiyor. O zamanlarda bana da yardımcı olunmuştu. Hani okulu teşvik anlamında Teknokent'teki şirketlerden okul okulu bitirme üzerine çok fazla teşvikleri oluyor. Bu tamamen tabii yine kişiye kalmış bir durum. Kişi e, bu ikisini dengeli bir şekilde götürebilir, e, götüremeyebilir e, veya tamamıyla okula yönelebilir. Ama dediğim gibi böyle fırsatları iyi değerlendirmek gerekiyor. Ben de ardından bu fırsatı değerlendirdikten sonra gerisi açıkçası sektörde geçti. Yani iki bin, özellikle iki bin on beş iki bin on altıdan sonra, iki bin on beşten sonra hatta hem e, başta etkinlikler ve konferanslardan dolayı ve onların sınavlarından dolayı çok fazla çalışmam gerekiyordu. Ve ardından zaten sektöre girince e, okulla tabii kesinlikle tamamıyla irtibatı kesmeden bu şekilde bir hayata atılma durumum oldu. E, SaüSiber'le ilgili düşüncelerim ö-, öncelikle birbirlerine çok fazla yardım eden bir ekip oluyor her zaman, dönem dönem. Ee, özellikle çok fazla fırsat kovalanıyor. Ee, çok fazla e, yani herkes bir şeyler, bir şeylerin ucundan tutmaya çalışır. Siber güvenlik anlamındaki eğitimleri ayarlamak, e, birileriyle iletişime geçmek, işte, e, bir şekilde o eğitimi okula getirmeye çalışmak için her şey yapılıyor. E, tabii danışman hocamızın da sayesinde, e, bu oldukça fazla bizim için kimi zaman kolaylaşıyor. Ama çok rahat bir şekilde fırsatlar ayağımıza kadar gelmişti o dönemlerde en azından. Çok fazla şirketi, e, ayarlayabilme kapasitesine sahip çok prestijli bir kulüp olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda dediğim gibi bir fakülte konseptine, bir kültürüne dönüşmeye başlamıştı. Önemli olan bence bir kulüpte insanların sosyalleşmek için, e, alelade girdiği bir kulüp ol-, olmaktansa SaüSiber gibi, e, hem sosyalleşebileceğimiz hem de geleceğimizle ilgili, e, planlarımızı da yapabileceğimiz bir habitat içerisine sokması bizi. SaüSiber'in en büyük avantajlarından bir tanesi bu. Hem oradaki, e, tanıştığımız insanlar networkleşiyor, ileride onların, e, onlarla iş yapabilir hale geliyorsunuz. E, hem bir arkadaşlığınız oluyor, e, hem bir yararlı bir arkadaşlık oluyor. E, en önemlisi üniversite için. E, Açıkçası bu şekilde diyebilirim. Şimdi e, evet, sorunun muhatabı benim. E, ancak bu soruyu biraz değiştirmek lazım.
Peki.
Siber güvenlik üzerine e, bir uzmanlık için tabii ki de siber güvenlik için şu an Sakarya Üniversitesi ve SaüSiber e, harika ve belki de Türkiye'deki e, hani istatistiksel olarak bakmadığım için belki de diyorum, e, en aktif, en e, fazla e, etkinlik üretmek için uğraşan gençlere sahip ve etkinlikler üreten ve olabildiğince açık bir e, hem üniversite hem de e, kulüp. Ama tabii burada bir özellikle en baştan başlayacak arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Hani bir uzmanlık alanı seçmek için öncelikle girdiğiniz mesleği e, sevmeniz ve e, o işe birazcık da olsa temelden bazı şeyleri bilmeye, bilme isteğinin oluşması gerekir. Siber güvenlik alanına e, kimi dizi ve filmleri izleyerek e, veya e, sosyal medyadaki e, iştah açıcı haberleri görerek o e, heyecanla siber güvenlik üzerine uğraşmak değil de daha çok işin temelinden girip birazcık daha böyle e, hani bir şey yapacaksak en güzelini yapalım kafasıyla seçilecekse uzmanlık olarak siber güvenlik alanı seçilebilir. Çünkü siber güvenlik alanı da içerisinde çok fazla alana bölünüyor. Ve eğer hiç e, temelde bir bilgi sahibi değilse o kişi, seçecek kişi, hani siber güvenliğe girdiği zaman der ki abi hani çok fazla da bunun içinde var ve siber güvenliğin içerisindeki alanlar da temel bilgi gereksinimlerini istemeye başlıyor işte. Siber güvenliğin dışındaki bazı konularda temel bilgiler sahibi olmak zorundasınız. Bazı konularda işte I O T security olabilir, code security olabilir. Hani code security ile uğraşan birisinin e, en azından kod sintaktik e, yapısını, e, derleyici tasarımını gibi gibi okulumuzda da verilen ve e, harika bilgiler edinebileceğiniz derslerin en azından e, iyi bir şekilde isteye isteye öğrenilmesi gerek. Yani dolayısıyla siber güvenlik seçimi için baştaki kişi adına hiçbir şey söylemek istemem. Ama e, eğer çevresindeki insanların e, çevresindeki insanların da e, okulda okuyan e, işte hoca olsun, okuyan e, öğrenciler olsun, onların da yaptıklarını çok net ve e, transparan bir şekilde görmek için bir yer seçmek istiyorsa e, Sa- Sakarya Üniversitesi ve SaüSiber'i çok güzel bir şekilde tavsiye edebilirim. Çünkü en azından seçeceği uzmanlığı Ne alıyor, ne veriyor hepsini bizim okulumuzda çok net bir şekilde görecektir ve kararını o şekilde verecektir. İş olarak söylemem gerekirse şimdi girdiğiniz şirketin de veya projenin de ne iş yapıyorsunuz, onu, ııı, eğer bir takımı varsa onun bir liderliği olur, bir görevlendirmeniz olur. İşte o görevi ne zaman yapıp bitirmeniz gerektiği belir- belirtilmelidir. Özellikle siz junior'ken size belirtirler genelde. Eee, siz çünkü kendinizin ne kadar sürede bitirip bitiremeyeceğinize tam hakim olamayabilirsiniz. Eee, günlük zam- eee, iç, günlük ne yapıyorum? Eee, genelde sabah, eee, bu bayağıdır böyle devam eder bu arada. Hani altı senedir falan. Eee, özellikle sabahlarımı iyi değerlendirmeye çalışıyorum. Tabii kimi zaman, eee, ilk bir iki senede, eee, gecelediğim çok oldu, sabahladığım çok oldu. Eee, ama günlük olarak sabahlarını özellikle GitHub'da çok geçiririm. GitHub, GitHub'da kim neler yapmış. İlk böyle bir gazete okur gibi GitHub Explore, Explore'da takılırım biraz. Ardından görevlendirmelerimi yapmaya çalışırım. Günlük sprint toplantımız, işte, e, Scrum toplantımızı, e, yaparız. Tabii bu dediğim gibi projeden projeye değişir. E, ve kimi zaman, e, duruma göre bazen değişir ama rutin olarak GitHub'da böyle takılırım. Kod okumayı çok severdim. Kod okuma, hala okuyorum. Genel, genelde günde böyle bir iki üç saat kod okurdum. E, GitHub'da kimler, kimler nasıl projeleri nasıl yazmışlar mesela. Hep bunu merak ettim bu zamana kadar. Hala da merak ederim. Profesyonel proje nasıl yazılır? Özellikle oralardan öğrenmeye çalışırdım. Ee, ardından işte o projeleri kimi zaman akşama doğru işte işimi bitirdikten sonra aklımda sabah baktığım bir proje kaldıysa akşam bakarım bir yatmadan önce şu projeyi bir açayım bir bakayım derim. Açarım yani. Ee, bilgisayarımı kurmaya çalışırım. Ee, ardından işte sizin de bildiğiniz belki, e, günlük okunabilecek Medium'da, e, medium nokta com'da, e, olmuş olayları falan okurum. İşte siber güvenlik dünyasında ne olmuş falan.